Hatay'ın Belen ilçesinde aile sağlığı merkezinden çıkıp el ele yolun karşısına geçmeye çalışırken, hareket eden hafriyat kamyonunun altında can veren Gülşen Akyurt, sevenlerinin duaları ve gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Belen'de dün aile sağlığı merkezinden çıkıp, geldikleri otomobile doğru el ele tutuşarak, yolun karşısına geçmek isteyen yirmi dört yıllık evli Gülşen ve Mustafa Akyurt çifti, birlikte acı bir ayrılığa doğru yürüdü.
Allah için namaza.
Sinyalizasyon ışıkları yeşile döndü ve sürücüsünün hareket ettirdiği yirmi yedi A O E sekiz yüz elli sekiz plakalı hafriyat kamyonu, çiftten Gülşen Akyurt'a çarpıp altına aldı ve olay yerinde hayatını kaybetti, eşi Mustafa Erdoğan Akyurt ise kazadan son anda kurtuldu. Hayatını kaybeden Gülşen Akyurt için bugün İskenderun Kaptan Mehmet Paşa Camii'de öğle namazına müteakip cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazında saf tutan eşi Mustafa Akyurt ile yakınları güçlükle ayakta durabildi.
Allah rahmet eylesin. Cennet mekanı muhterem cemaat. Yavaş yavaş basamak var, yavaş yavaş.
Kılınan cenaze namazının ardından merhume Gülşen Akyurt, gözyaşları ve dualarla Karaağaç Asri Mezarlığı'nda toprağa verilerek ebediyete uğurlandı.